Bugün değişik bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Alışverişe gidiyoruz. Manava, kasaba, balıkçıya gideceğiz. Merlin Mutfakta nereden alışveriş yapıyor? Alışveriş yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor? Haydi bakalım. Yufkayı ve mantıyı nereden alıyorum? Yufkayı ve mantıyı Evce'den alıyorum arkadaşlar. Kadıköy'de günlük taze yufka getiriyor. Merhaba. Yufkada en önemli şey günlük taze olması arkadaşlar. Yufka kullanacaksınız böreklerinizde. Lütfen ama lütfen günlük alın, yufkacıdan alın. Marketten alınan yufkalardan ziyade bunlar hem taze hem daha güzel hem de böyle dokusundan bile anlaşılır, yumuşacıktır. Evciye yufkalar günlük taze geliyor. Bu arada bir de ben mantısını alıyorum. Bir mantı alabilir miyim? Buzlukta muhakkak bulunduruyorum. Mantıyı kendim yapmıyorum, itiraf ediyorum. Mantıyı da Evce'den alıyorum. Böyle bir paket buzluğa, dondurucuya atıyorum. Dondurucuya ve bunu şöyle söyleyeyim size, iki seferde iki kişilik bitiriyorum. Çok seviyorum, çok güzel çünkü. Teşekkür ederim. Haydi başka? Şimdi sırada ne var? Manav. Teşekkürler, hoşça kalın. İlyas abinin haberi yok. İlyas abi kolay gelsin.
Oo, merhaba, hoş geldin. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Nasılsın? Ne yapıyorsun? Çilek mi ayıklıyorsun?
Çilekleri ayırıyorum.
İlyas abi çileğin iyisini nasıl seçeriz?
Ayıklıyorum, ayırıyorum.
Sizi tanıştırayım. Manavım İlyas abi.
Bu rüzgar almayan bir çilek. Daha parlak. Bak şu rüzgar göreni görüyor musun? Daha böyle soluk duruyor. 10 numara bir tadı var bu çileğin.
Bakıyorum.
Buna da gerek yok.
İçi de kıpkırmızı.
Doğru mudur?
Çok güzel. İlyas abi işin ustasısın sen diye sana soruyorum şimdi. Sebze meyve nasıl seçilir?
Estağfurullah. Ürünü ele aldığın zaman ürün kendisini belli eder. Bak şöyle al ele. Bak, bu domatesin sert olduğu belli mi?
Sert, evet.
Belli yani, sıkmaya gerek yok.
Ha, yani böyle bakacağım.
Ürün kendini belli eder zaten. Tabii ele alınca zaten kendini belli eder.
Anladım.
Sıkmaya gerek yok.
Ona göre alacağım yani sebzeyi meyveyi.
Tabii canım. Tabii.
Peki.
Mesela bak. İşte özellikle sebzede bak şu esen rüzgar var ya.
Hı.
Bu rüzgar almayan yerler. Gerçi artık biz dışarıdayız ama günümüzde çoğu yerde bu işler içeride.
Hı.
Şimdi rüzgar aldığı zaman bu fasulye buruşuyor. Şu uçları görüyor musun? Bak şunlara bak. Bunlar esen rüzgardan oluyor bunlar.
Hmm.
Şu rüzgardan oluyor.
O zaman buruşmamış alacağım sebzeyi meyveyi.
Buruşmama diridir, canlıdır zaten böyle bak. Bak şu fasulyeyi görüyor musun bak?
Yumuşamamış alacağım sebze meyveyi.
Bak görüyor musun bak?
Tamam. Peki hadi gel başka biber, efendim sebze, mevsim sebzelerinden, meyvelerinden neler var onları anlat bize.
Biberlerde şu anda mevsim sebzeleri şimdi bunlar 12 ay boyunca var. Yok yok. Mevsim mi?
Sera mı daha iyidir, mevsim mi daha iyi?
Mevsim. Mevsim her zaman daha iyidir.
Mevsim her zaman daha iyi.
Tabii. Ha, kışın yok olmaktansa olması daha iyi.
Tamam.
Yani yok önceden tabii canım yiyebilirim.
Yani sera da olsa yiyelim mi diyorsun?
Artık organik üretim artıyor.
Bize mevsim şeylerini saysana, şu an mevsim.
Şu anda bak bu mevsim.
Ayşe fasulye, çalı fasulye, pardon bu çalı.
Çalı, mevsim.
Çalıya bakın. Bu çalı fasulye, bu Ayşe fasulye.
Çalı fasulye, Ayşe fasulye, mevsim. Mevsim.
Aradaki farkı bilmeyenler çok net gözüküyor.
Evet. Evet.
Mevsim şu an, mevsimi sebzenin.
Bakla mevsim.
Baklanın şu an mevsimi.
Mevsim. Bezelye mevsim. Şu böyle göster. Ayıklanmış hali de var.
Bezelyenin mevsimi. Bir dakika, bir tane açacağım, göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an bezelyenin mevsimindeyiz. Ben de dün bir ton ayıkladım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Alın buzdolabınıza, buzluğunuza kış için atın.
Biber takımı. Komple bak. Kırmızı, efendim sivri biber, charlie.
Mevsiminde miyiz şu an biberin?
Tabii şu an mevsim. Mevsim yani seralar açıldı.
Gel gidelim o tarafa.
Seralar açıldı. Şu anda tarla. Domates dersen mevsim. Bak şunlar pembe olanları.
Domates yeni başladı.
Tabii canım artık mevsim.
Bu Çanakkale değil mi İlyas abi?
Yani seradan hayır. Bu pembe olanı.
Öyle mi?
Evet.
Pembe domates mi?
Çanakkale olanlar şunlar. Şu anda Çanakkale'nin kendi yöresi değil ama
Aa, ben hep bunu Çanakkale zannederdim.
tohum Çanakkale olduğu için domatesler kalıplı biliyorsunuz.
Hı hı. Büyük yani, evet.
Çanakkale diyoruz. Kendi yöresi daha başlamadı Çanakkale.
Bu pembe domates.
Bu pembe domates diyoruz bunlara.
Hangi domatesi niçin kullanalım?
Şimdi bunlar genelde ince kabuklu olduğu için kahvaltıda tercih ediyorlar.
Tamam.
Yumuşaklarını yemeğe de doğruyorlar.
Yumuşaklar yemekte.
O da demiyorum. Özelliği işte ince kabuklu oluşu bunun.
Salkım.
Salkımı da aynı dediğim gibi salataya doğrayabiliyorlar. Salatada doğranıyorlar.
Tamam. Salatada.
Kahvaltıda da olur ama genelde onu salata için. Bunları genelde yemeğe doğruyoruz.
Tamam.
Yemek yumuşaklarını, yemeklerini evet yani.
Yumuşaklar, büyükler yemek için. Tamam.
Çanakkale domatesini ver.
Salça için, salça yaparken hangisini kullanalım?
Salça için bu geçerlidir.
Büyük, yumuşak domates.
Yazın o havalar ısındığı zaman, şu anda daha bahardayız. Geldi zaten de havalar ısınmadı için ısınınca o sivri domatesler var ya, salça için onlar daha makbuldür.
Yazın. Aa, hani böyle ucu sivri olanlar.
Çünkü onlar az suludur. Çok sulu bir domates değildir.
Anladım.
Sivriler var ya yumurta gibi.
Duydunuz. Salçalık domatesler hafif sivri yumurta gibi olanlar henüz daha çıkmadı.
Evet. Evet.
Yazın çıkacaklar. Onları kullanacağız. Pembe domatesi yemelik, kahvaltılık.
Kahvaltıya, yemeklere, salatalara evet.
Büyük sulu domatesleri de yemeklik kullanabiliriz.
Yeşillik dersen yeşillik şu anda mevsim kırıldı.
Gelelim yeşilliklere.
Şu an çoban salatası mevsimine başlıyoruz.
Mevsimi başladı.
Bunlar mevsim yani kışın kıvırcıktı, göbekti, maruldu, roka, taze soğan, maydanoz, dereotu. Gerçi maydanoz dereotu yemeklere de kullanılıyor ama naneydi, pazı, ıspanak zaten bunların satışı artık düşer de zaten bundan sonra.
Evet. Şimdi ıspanak mevsimi de bitti.
Şu anda semizotu bak mesela.
Nasıl seçeceğiz semizotunu?
Semizotu zaten bak semizotu kendini belli eder. Çok yerlerde esnaflar gazete kağıdıyla sararlar, çamuruyla tutarlar.
Hala taze kalsın diye.
Yok, gerek yok. Yani bunu kökünü kesip suya sokup salladığın zaman böyle yaprağı da ölmüyor.
Böyle yaprağı canlı olanları seçeceğiz, değil mi?
Canlı olarak da duruyor. Bir de evdeki bayanlara işte temizleme zahmeti olmuyor.
Siz hiç böyle ıspanak gördünüz mü? Çamursuz, tertemiz, yıkanmış. Bana bazen soruyorlar arkadaşlarım, ıspanağı nasıl temizliyorsun, zor değil mi? Ben çok üşeniyorum. Benim manavım çünkü ıspanağı bana özel hazırlıyor.
Ya bunu biz temizliyoruz burada. Normalde bu yerinden tarladan toplandıktan sonra yolda gelene kadar bile bu sararır. Bir de tarlada o sıcak şey, o soğuk mevsim zaten. Soğuk mevsimde öyle temizlemekle uğraşmaz.
Çamur, taş, toprak.
Yani zordur o iş. Onun için burada bizim işimiz.
Ama İlyas abi temizliyor. Peki İlyas abi, Şimdi meyveye bakalım.
Yani biz burada temizliyoruz. İşte çilek, erik, kiraz, kayısı bunların zamanı. Elma, portakal zamanı artık düştü.
Çilek, erik, kiraz, kayısı bitti.
Yani her şey zamanında.
Ne yapalım çilekten mesela şu mevsimde?
Şu anda mevsimde çilek yiyebilirsin. Reçel de yapabilirsin.
Reçellik.
Kompost da yapabilirsin. Reçel, çileğin çeşidi çok. Tamam mı?
Peki sana eriklere ne diyorsun?
Erikler papaz eriği. 10 numara.
Öyle mi diyorsun?
Bir can erikleri vardır. Bir de papaz eriği vardır. Makbul olanı budur. Bak elimizde fiyatı düşer.
Fiyat düşecek mi İlyas abi? Ondan haber ver. Bak haberlere düştü.
Daha düşer. Şu anda yeni başladı ama daha düşer.
Hah. Daha bekliyor muyuz erik?
Daha da irileşir. Daha da çünkü daha erik tat yaptı mı yumuşar.
Ama yumuşuyor değil mi sonra? Ya.
Erik tatlandı mı yumuşamaya başlar.
İlyas abi şimdi sana en çok merak edilen sorulardan birini soracağım. Karpuz nasıl seçilir?
Boş bir kutunun içine vurduğun zaman nasıl ses çıkar? Dolu bir kutunun içerisine vurduğun zaman nasıl ses çıkar, değil mi? Bak onu düşün.
Evet. Tamam.
Dolu bir karpuz tın tın ses çıkar böyle. Tınlar yani. Tınlar.
Dur ben bakacağım. Vuruyorum.
Bu çok boş değil. Dolu da değil.
Yarısı boş, yarısı dolu gibi.
Değil, değil. Orta şekerlikler. Ama Adana mevsiminde o dolu karpuzlar bile güzel.
Renkten neye bakacağız renginde?
Renginde şu anda şu mevsimde istikrarsız çıkabilir rengi.
Nasıl yaz döneminde nasıl yo şunu söylüyorum.
Pembe çıkabilir. Yaz döneminde zaten karpuz
Seçerken dışının rengine nasıl olması gerekiyor?
dış renginden alakası yok.
Peki bu sarı sarı
Bu karpuzun özünde var. Bu toprakta kalan kısım. Bunlar zaten kavunlar söylemeye gerek yok. Bu kavunlar çok güzel. İlk önce bunlar başlıyor.
nasıl seçilir? Kavun nasıl seçilir?
Biraz yumuşak olacak. Biraz.
Bakayım.
Biraz. Çünkü sen bıçağı aldığın zaman hem kolay yürür hem de yerken biraz yumuşak olacak. Sert kavun çok tatlı olur.
Yani daha tatlı mı demek?
Tabii biraz daha tatlı olur. Çok sert kavun tatsız olur.
Bunda da böyle doluluk, boşluk var mı?
Yok bu hayır. Bu karpuzda tam tersi.
Kavunda yumuşaklık bakacağız.
Hı?
Neresinden bakıyorduk? Şurasına.
Ters tarafından, şu çiçek tarafından.
Şu çiçek tarafından
Tamam mı? Hı? Ele alınca belli oluyor zaten.
bu yumuşamış, güzel yani.
Anladın mı? Evet. Bu yenecek kıvamında.
Tatlı yani.
Bu yenecek kıvamında.
Evet İlyas abi, enginar zamanı şu an. Benim en çok sevdiğim sebzelerden biri.
Enginar şöyle söyleyeyim. Enginar Kıbrıs'ta başlar. Önce oradan gelir.
Bunlar.
Bir ay geçer. İzmir'den gelir. Tamam mı? Şu anda bunlar hani duyarsın ya Bayrampaşa enginar. Şimdi Bayrampaşa'da yer kalmadı biliyorsun.
Artık oralar, tarlalar.
Şu anda bunlar Adana.
İzmir mi?
Adana.
Şimdi Kıbrıs enginarı bitti. Onlar küçük olanlar değil mi?
Var, piyasada var.
Minik olanlar.
Piyasada var ama artık onlar kılçık yapmaya başladı.
İzmirlere ne oldu?
İzmir'lerde var ama bu makbul olanı.
Ha, makbul olanı Adana'ymış.
Bu makbul olanı.
Adana enginarı.
Bayrampaşa cinsi.
Bayrampaşa cinsi enginar.
Bursa'dan da gelir yakında 10-15 gün sonra.
Nasıl seçeceğiz alırken mesela? Neye bakacağım ben?
O bellidir zaten bak şu çanaklarından belli olur. Şurada baktığın zaman çanaklıdır bak, görüyor musun?
Evet.
Bu yaprak kısmı, bu içe göçer bu. Bu önemli değil, bu yumuşak kısım.
Bunun büyüklüğünü yani belirliyor diyorsun.
Tabii canım, buradan baktığın zaman bak şu çanaklar belli eder kendini.
Büyük mü alalım yani?
O en büyük şu anda enginar o.
Tamam.
Şu anda bunların var ya büyük küçüğü fark etmiyor. Hepsi körpedir, güzeldir.
Şu an mevsim nedeniyle körpe.
Tabii canım, mevsim nedeniyle körpe. Bundan bir 3 ay sonra enginarla bildiğimiz klasik enginarın yemekleri vardır.
Ne yapılır enginarla? Hı.
Bunu sen de biliyorsun abi.
Biliyorum.
Enginarın dolması vardır.
Biz İlyas abiyle sık sık yapıp yiyoruz çünkü burada. <laughs> Dolma.
İzmir yöresi, Egeliler daha farklı pişirir. Onlar bütün pişirirler. Bir de ayrıyeten dolmalık vardır.
Evet.
Bunu şöyle çok hafif tıraşlayıp içerisini boşaltıp artık ister etli ister zeytinyağlı.
Etli hangi etle pişirilir?
Tercihe göre.
Kuzu.
Kuzu.
Kuzu etli enginar, bunu pişirelim.
Kuzu.
İlyas abi bunu da yapalım ya.
Kuzu kıyma. Abi o artık tercihe bağlı. Çok yağlı, ağır gelen vardır. Yani karışık da olabilir danayla. Sadece danayla da olabilir. O etli olarak.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Enginarın bak şurada ayıklanmış olanları var. Şu sapları var mesela bak.
Evet.
Bunlar da çok güzel. Aynı.
Saplarını da ben kullanıyorum yaparken yemeklerde.
Evet. Yemeklerde sapları da pişiriliyor yani.
Enginar mevsimini kaçırmayın. Yani tarifleri de kanalımdan takip edebilirsiniz.
40 tane diyor.
Enginar dolması, enginar zeytinyağlı.
Sezonunda bir kişi 40 tane tüketmeli diyor.
40 tane enginar hedefi var sezonda.
Karaciğerinin sağlığı için. 3 ay boyunca canım. 3 ay boyunca 40 tane enginar ye.
Vallahi ben yerim.
4 ay boyunca 40 tane enginar ki enginar 30 yani 3 öğün 3 öğün yenilecek bir yemek.
Duydunuz, İlyas abim hem manav hem şef tarif veriyor hem de doktor.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Mevsiminde 3 ayda toplam 40 enginar hedefiniz var arkadaşlar. Yiyin, enginar yiyin. Alışveriş yaptığım markete de bir girelim şöyle bir.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Umut Market'in kralı da burada, Mürsel abi.
Efendim hoş geldiniz.
Mürsel abi şarküterinin patronudur değil mi Mürsel abi?
Aynen.
Burada da Nevzat abim var. Size bütün ekibi tanıtayım istedim. Onlar Merlin Mutfakta'nın bütün ihtiyaçlarına anında cevap veriyorlar. Bir aloyla yanınızdalar. Umut Market yanınızda.
Aynen.
<laughs> Mürsel, peynirin neyisi nasıl seçilir? Nasıldır?
Peynirin güzeli
Nasıl alalım?
beklemişi makbuldür. Onun bir süresi var.
Beklemişi.
O süreden önce açılırsa tenekesi lokum gibidir.
O süreden önce mi açılsın? Ha, açılmasın.
Süresi dolduktan sonra açılsın.
Ne kadar süresi?
Yani depolarda bir seneden fazladır.
Biz taze peynir yediğimizi zannediyoruz. Oysa ki bir yıllık peynir yersek daha iyi olur.
Evet. Buyurun.
En güzel peynir ne yiyelim?
Valla her yörenin kendine has bir özelliği var peynir konusunda.
Kimseyi de kırmaz.
Yani Van'ı var, Muş'u var,
Evet. Evet. Kars'ı var.
Kars'ı var.
Ezinesi var.
Kars'ın şeyi meşhurdur. Eski kaşarı meşhurdur.
Ya ne yiyelim?
Çana
Sen onu söyle. Sen ne yiyorsun? Bize onu söyle Mürsel abi.
valla benim için fark etmiyor. Ben genelde hep önüme gelen en güzelini bildiğim için ayrım yapmam.
Ne geldiyse yerim diyorsun.
Yani
Ya inek mi alalım, koyun mu alalım, keçi mi alalım?
bak şimdi bazı insanların bazı vücutlarını Almadığı haslar vardır.
Tabii.
Mesela kimisi koyun kokusunu sevmez, koyunu istemez. Ama kimisi ineği tercih eder. Keçi mesela, keçi çok makbul bir hayvan olduğu için peyniri az olur, sütü de az olur. O yüzden genelde tercih keçi.
Mürsel abi bu dükkanda ve şöyle bilinir, yüzüklerin efendisidir.
Şahsi
Kendisi özel bir...
geçmişte Barış Manço'yla beraberliğimiz var. Aşağı yukarı bir 35 sene.
İnanamıyorum, bana bunu niye daha önce hiç anlatmadın?
Barış Bey'le beraber.
Barış Manço'nun yüzükleriyle alakalı olduğunu niye anlatmadın hiç?
Ama sen daha yeni başladın. Benim bir geçmiş öbür taraftan bir 35 sene beraberliğimiz var.
Peki onun verdiği bir yüzük var mı bunların arasında hiç?
O hiç kıyamadı, veremedi.
Doğru, o severdi yüzüklerini.
Evet.
Hepsi de bu arada Barış Manço'nun evinde, eski evinde müze olarak şu an sergileniyor.
Evet.
Orası da buraya çok yakın. Barış Manço Müzesi'ne gitmediyseniz muhakkak ziyaret edin Moda'da.
Kadıköy Moda.
Kadıköy Moda, 34.300 Kadıköy Moda, Barış Manço.
Barış Manço. <laughs>
<laughs> 81.300, 34.000 değil, yine attım kafadan tutturamadım. Evet, Kadıköy Balık Pazarı'ndayız. Kadıköy Balık Pazarı'nda balık nereden alınır? En doğru, bana göre en doğru, en başarılı, en iyi balıkçıya götüreceğim şimdi size. İşte Kadıköy Balık. Ve Kadıköy Balığın kedileri. Sen nereye, sen nereye? Kadıköy'de balık denince akla Kadıköy Balık gelir. Şuraya bir bakar mısınız şu çeşitliliğe? Turgut abim, tanıştırayım. Mürsel abim, Mustafa abim. Yanındaki abimi tanımıyorum.
İsmail.
İsmail abim, Ekrem Bey, bizim esnaf. Şimdi Turgut abi sana soracağız, gel.
Heh.
Balığın iyisi nasıl anlaşılır Turgut abi?
Gözünden ve renginden.
Bir tane göstersene bize Turgut abi. Şimdi bu hangi balık?
Bu mercan.
Mercan. Mercanı nasıl anlarız iyisini?
Renginden.
Rengi nasıl olsun?
Kırmızı.
Kırmızı. Bu böyle şuraları değil mi? Şu pul pul, pembe pembe.
Tabii orası bu tabii.
Kırmızı değil, pembe.
Pembe neyse.
Ha, gözleri?
Gözleri içeri çökük olmayacak. Böyle dışarı doğru olursa o balık tazedir.
Ya duydunuz işte, balığın gözü içine çökük olmayacak, dışarıya canlı gibi pörtlek olacak değil mi?
Yani.
Peki Turgut abi, bize mevsim balıklarını göstersene.
Mevsim balığı kalkan.
Kalkan, sonra
Lüfer.
lüfer,
Karagöz.
karagöz,
Sarı kanat.
sarı kanat, Nisan ayının mevsim balıkları. Başka?
Fileto mezgit.
Fileto mezgit. Fileto mezgit.
Tekir var.
Tekir. Mustafa abi nasılsın, iyi misin? İyiyiz biz de. Evet, başka? Bu kadar mı mevsim?
Başka
Lipsos.
o lipsos çorba buğulama olur.
Lipsos'un çorbası buğulaması olur. Tekir'in nesi olur?
Tekir tava.
Tekir'in tavası olur. Peki mezgitin nesi olur?
O da tava olur.
Tavası olur. Peki kalkanın nesi olur?
Tava ve fırın yapabilirsin.
Tava ve fırın. Fırın kalkan çok güzel olur ha.
Vallahi.
Senin en sevdiğin balık hangisi?
<laughs> Tekir.
Tekir. Engin abi peki sana sorsam balığın faydaları?
Omega 3.
Omega 3.
Balık beyaz etli olduğu için daha sağlıklı. Yani etten daha faydalı.
Evet. Evet.
Ya haftanın 2-3 günü yemekte öneririz.
Haftanın 2-3 günü balık yiyecek. Senin en sevdiğin balık hangisi Engin abi?
Benim en sevdiğim balık levrektir. Çinekop, lüfer.
Neden?
Daha deniz balıkları bunlar.
Deniz balığı seviyorsun.
Evet, evet.
İşte balık cenneti Kadıköy balık. Başka yerde balık aramayın arkadaşlar. Merlin Mutfakta balık alışverişini buradan yapıyor. Siz ne et alıyorsunuz?
Bonfile.
Bonfile. Vay be. Akşam yemekte bonfile mi var?
<laughs> Evet.
Nasıl yapıyorsunuz tarifi?
Evet, ızgara. Teflon tavada.
Marinesi?
Yok marinesi. Öyle.
Öylece atıyoruz.
Evet.
Vay be. Yanında ne var bu akşam?
Pilav herhalde.
Oy mis.
<laughs> Şehriyesiz.
Şehriyeli mi şehriyesiz mi?
Bak beni de çıkardılar, gördün mü?
Şehriyesiz. Tereyağlı mı?
<laughs> Tereyağlı tabii.
Bir tarif verseydiniz, bir kanalımıza katkısı olsaydı.
<laughs> Aa.
Şöyle gizli bir tarif anneannelerden kalma filan.
Ay yok evet abi, pilavlı bonfile neyin tarifini vereyim ben sana?
Şimdi Galip abi benim mahalle kasabım. Efendim burada bir mahalle kasabı kültürü vardır. Oturulur şurada, sandalyeleri var, masaları, sandalyeleri. Burada birbirine müşteriler tarif verir. Galip abi et nasıl seçilir?
Et, en iyi et mezbahada seçilir.
İşte budur. <laughs> O yüzden gidip mezbahaya eti seçen kasabı da seçmek sizin göreviniz.
Aynen.
Yani mezbahaya gidip iyi et seçen kasabı seçmek sizin göreviniz.
Evet.
Ben seçtim burada işte Galip abi. 3 senedir değil mi Galip abi?
3 senedir hemen hemen, evet. 3 senedir birlikte et konusunda
Birlikte evet, ondan alışveriş yapıyorum. Aynen öyle. En iyi et hangisi, neresi? Hayvanın neresi?
en güzel et yumuşaklık olarak bonfiledir.
Bonfile.
Ama lezzetli olmak açısından da antrikot daha lezzetli olur.
Antrikot. Çünkü biraz yağ var değil mi?
Evet, aynen öyle.
Bonfile yağsız, antrikot yağlı bir ettir.
Antrikot biraz daha yağlı olduğu için her zaman hem yumuşaklık hem daha lezzetli olur.
Bu bonfile etin yağsız tarafı.
Ya.
Şuradan antrikotu da göstereyim.
Tabii hafif yağlı olduğu için her zaman içi yazılı olacak. Antrikotun en güzel kısmı şöyle hafif yazılı olmasıdır.
Galip abi sen kaç yıllık kasapsın?
Ben 23 yıllık kasabım.
Maşallah. Vay be.
Yani 23 yıl oldu, evet.
23 yıl. İşte yine her şeyin uzmanlığı değil mi?
Yani.
Tecrübesi fark yaratıyor.
Ya işte edinebildiğimiz kadar burada edindik yani tecrübe olarak.
Öyle deme. Öyle deme. Eti başka yerden almıyorum biliyorsun.
Böyle. <laughs> Biliyor, aynen, aynen.
Galip abi biraz anlat. Şimdi bu mevsim ne var?
Bu mevsimde en güzel anı kuzu zamanıdır.
Uykuluk var. Kuzu zamanı.
Evet.
Nisan ayı.
Kuzunu bütün olarak karaciğerinden tut uykuluğuna varana kadar en güzel odur. Biz
Uykuluğu yaptım geçen tarifimi. İzle bak onu, kaçırma senden aldığım uykuluk.
tamam ya izlerim size piyasa.
Kanalımdaki uykuluk tarifini izlerseniz göreceksiniz Galip abiden.
Tarifi benden aldı.
Galip abiden aldığım aynen öyle uykulukları pişirdim. Galip abi sen uykuluğu nasıl pişiriyorsun?
Ben bak dün değil evvelsi gün yaptım. Çok güzel. Şöyle birazcık kuzu kendi yağıyla beraber ve birazcık da soğanla beraber bunu kızarttım.
Kavurdun.
Tabii önce yağı verip biraz kızarttım. Kendi yağı çıktıktan sonra soğanla biber.
Vay.
Biberle beraber daha sonra uykulukları güzelce kuşbaşı halinde verdim.
Hı. Nasıl kuyruk yağı mı attın yani?
Tabii üstü kapağı açık vaziyette kızarttım. Çok güzel oluyor o şekilde.
İç yağı mı önce?
Diğer
Onu anlamadım.
ilk önce kuzunun kendi yağıyla kaburgası oluyor ya, iç yağı değil, kaburgası veyahut da kuyruk yağı veyahut da kuyruk yağı.
Ya iç yağ koydun. Ha. Kaburgasından çıkan yağ koydun, attın. Sonra biber, soğan, sonra uykuluk.
Aynen öyle.
Baharat.
Baharat olarak yani pul biber, biraz karabiber, kekik çok güzel oluyor.
Bak bu tarifi de yapayım.
Aynen. Tavsiye ederim.
Peki Galip abi şimdi et nasıl anlaşılır?
Evet.
Biraz bize ipucu ver. Mesela etin rengi nasıl olsun, yağı nasıl olsun? Ne alalım, nasıl alalım mesela?
Etin en güzeli pembemsi et olacak.
Hı.
Kırmızı et koyu ete, koyu kırmızı et gidilmez. Her zaman dana açık etlidir. Açık pembe etlidir yani. Hafif yağlı.
Göster mesela, örnek bu mu?
Mesela örnek neyse şu örnek gösterebilirim. Bak şu şekilde olması lazım.
Oy bu çok güzel. Bu neresi dananın?
Evet. Bu dananın yumurtası. Dediğimiz yumurta kısmı.
Hadi ya, gerçekten mi?
Buyurun ablam. Evet, evet. Burası bu bölümün yumurtası. Bak ona göre değişiyor.
Bundan ne yemek yapıyoruz ondan?
Bunlar ne? Tas kebabı, sote, salçalı büftek gene kullanabiliriz yani.
Vay.
Gene.
Başka ne var burada? Onları da göster bize.
Burası da sokum kısmıdır. Bu hafif yağlıdır.
Evet.
Çok güzel yani burasının da salçalı büftek olur.
Evet.
Kuşbaşı olarak çok güzel kavurması olur. Yine oran tas kebabı olur.
Tamam.
Böyle.
Bu
Bu bonfilemizdir.
bonfile az önce gördük.
Bonfileyi biliyoruz.
Evet.
Bonfile evet. Izgaralıktır her zaman.
Izgara yapıyoruz.
Dört dörtlük. Bu da antrikotudur.
Bu antrikot en lezzetli etlerden bir tanesi.
Evet. Biraz daha yağlıdır ama lezzetlidir yani. Lezzetlidir yani evet.
Bu dana ciğer.
O kuzu ciğerimiz yok.
Kuzu ciğer mi bu?
Evet evet. Dana ciğeri bulunmaz bizde.
Kuzu ciğer.
Kuzu ciğeri vardır.
Bu uykuluk zaten.
Verdiler ona göre.
Bu Galip abinin de
O bizim yaptığımız da bir nevi şeydir. Baton sucuk.
baton sucuğu.
Evet evet, bu fıstıklı ve hellim peynirlidir. Çok güzel kızartmalı kahvaltıda çok güzel olur.
Şöyle yani doğaldır yani.
Al, sen tut galiba.
Şöyle yakından bakacaksın.
Vay, hellim peyniri koyuyorsun içine.
Yani kendi peynirle beraber bunu kahvaltıda kızartıp ekmek arası sandviç arası götüreceğiz.
Mükemmel. İçi full dolu. Tutmayalım. Buyurun buyurun lütfen buyurun.
<laughs> Ama hoş geldiniz. Buyurun. Biz benim doğal olarak merlin
Ben şöyle akşam için kendime iki parça biftek almak istiyorum.
iki parça biftek verelim tabii.
Evet.
Tabii verelim ne demek hemen. Bonfileden verelim onu.
Tamam. Bir öğünlük benim için.
Tabii. Tabii abla.
Akşama ne yemek var?
Akşama bir sebze çorbam var. Bu ara diyetteyim. Onun yanına yağsız bir parça işte biftek yapacağım kendime. Yan bol salata.
Güzel. Bol salatalı. Bifteği nasıl pişiriyorsunuz?
Bifteği ben altı kalın bir tavam var. Onu ısıtıyorum.
Döküm mü?
Döküm tavada, evet. Biftekleri koyuyorum. O sulanmadan iki tarafını çevirip orta pişmiş seviyorum.
Mühürlüyor. Vay, ben de az pişmiş severim. Marinesini yapıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Marine yapmıyorum. Ben direkt pişiriyorum o şekilde.
Vay vay, harika. Sebze çorbasını nasıl yaptınız? Onun tarifini alsak.
Sebze çorbamı. <laughs>
Bugün tarif kopartamıyorum ben burada.
Evet, ben sebze çorbamı şey olarak biraz diyet yaptığım için bu ara fazlaca tahıl falan eklemeden yaptım. Tamamen sebze. Brokoli, enginar,
Oo.
kabak, taze fasulye, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu.
Çok güzel. Vay vay vay.
Evet, onu biraz şeyle kasabımızdan sürekli aldığımız ve kendimiz hazırladığımız kemik suyuyla onu pişirdim.
İşte budur. Bunu da söyleyelim galiba. Evet.
Evet, onu sadece kemik suyuyla pişirdim.
Bir dakika. Kemik suyu deyince.
Tuzsuz ve o kemik suyunun yağıyla sadece, ayrıca yağ ilave etmeden.
Yağ. Evet.
Onlar piştikten sonra blenderdan geçirdim. Öyle sağlıklı bir çorba. Biraz detoks çorbası.
Çok güzel. Ben de Galip abiden sürekli kemik alıyorum. İlikli kemik alıyorum. İlikli kemik suyu yapıyorum.
Evet, evet.
Siz nasıl yapıyorsunuz kemik suyunu?
Valla kemik suyunu şimdi alıyoruz biz onu Talip Bey'den. Torunlarım için de, kendim için de. Epeyce bize güzel ilikli kemiklerden veriyor. Onları yıkıyoruz, bir tencereye koyuyoruz. İçine bir baş soğan koyuyoruz. Bir kaşık sirke koyuyoruz, doğal elma sirkesi. Ve onu kısık ateşte, kaynama derecesine gelince çok kaynatmadan kısık ateşte böyle 5-6 saat tutuyoruz.
Sirke ne içinmiş? Ben hiç koymamıştım sirke.
O sirkede daha faydalı diyorlar. Hani şeyle o jöleleniyor ya, o özünün iyice çıkması için.
Aha. Anladım.
Ondan sonra onu soğutuyoruz.
Cam kaplarda, küçük kavanozlarda, dipfrizde saklıyoruz.
Buzluğa. Çok güzel.
O şekilde bebek çorbalarında kullanıyoruz. Biz kendi şeyimizde, yaşlılara da lazım kolajen, çok faydalı.
Evet.
Onun için diş sağlığımız için, cilt güzelliğimiz için.
Mükemmelsiniz işte. Bakın bir kasap alışverişinde ne tarifler ne cevherler çıkıyor.
Ama kasabımız bir tane, mahalle kasabı.
Bir tane. Galip abi bir tane.
Yani eskiye özlem. Onun için biz marketlerden yapmıyoruz.
Eskiye özler, yerele destek zaten uzmanı.
Büyük marketlerden alışveriş yapmıyoruz.
Ben de yapıyorum.
Esnafı destekliyoruz. Modamızın esnafı, onu destekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Galip abi. Hoşça kal.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Hoşça kalın. Çok mersi.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Görüşürüz. Siz bu tarafa mı?
Görüşürüz. Evet, böyle gideceğim.
Ben bu tarafa. Hoşça kalın.
Tamam, hoşça kalın. İyi günler.
Bay bay.